Kendi batıl dinleri adına yaptıkları kendilerince en iyi şey kendi toplumlarını, hitap ettikleri insanları fıkralarla, hülyalarla, rüyalarla ve menkıbelerle uyutmak. Yalanda ve iftirada, aldatmada maharet ve hüner sahibi bulunan İsmail Hünerlice her zaman yaptığı gibi bir takım lafları geveleyip ehli sünnet ve ehli tevhide iftiralar ve yalanlar düzerek konuşmasını fıkrayla bitirme aymazlığını ve utanmazlığını da göstermiştir. Bu arada kendi kör nefsine, hevasına isnat ederek keşfe çıktığını, Allah'a sığınırız, Ebu Bekir radıyallahu anh'la görüşme yaptığını ve bu konuda mesnetsiz, delilsiz yalanlarını ve sözlerini bile hiç mevzu bahis yapmaya gerek duymuyoruz. Vallahi Ebu Bekir de ve bütün ashab-ı kiram radıyallahu anhum hayatta olsalardı sizi tekfir ederler, hatta size karşı savaşırlar ve sizden beri olurlardı. Bu yüzden sizin kitapta